Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine Ben on oynuyoruz. En son Hex buradaydı. Portal yapıp içine girmişti.
Think this guy's gonna give.
Bu evet.
Don't worry, I'll bring
En son burada kalmıştık. Bu Red'le elmas kafayı geçebiliyorduk sadece.
Want a piece of Brad?
Oy. Abi. Yapma, zaten zıplayamıyorum. Az zıp. Abi yapma. Aa. Abim bir arkanı dönsen ya.
Over there!
Ha. Bu da elmas kafa.
Take that!
Ha. Aa. Ya neden yapamıyorum ya? Bugün bir şey oldu galiba bana ya.
Yeah!
Evet. Aha. Ha. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Baba. Atsana hadi. Seni bekliyoruz sabahtan beri. Tamam. Seninle işimiz bitti. Evet, bunu da yaptık. Şimdi biz yine bunun gözüne mi? Anladım. Oo.
I see monsters!
Abicim o neydi ya?
Ah!
Bak en çok vuran bu arada bizim Red ya. En çok o vuruyor ha. Şu uçanları da elmas kafa öldürebiliyor en kolay. Yansıma yapıyor ya arkadaşlar.
What the crystal?
O ne oldu ya? Ya kardeşim biz burada şu uçan adamla özel özel savaşıyoruz. Şu an senin engellerinle senin engellerine karşı koyamıyorum ya. Ya biraz sen bir dur ya, biz özel savaşma yapıyoruz şurada. Anam. Oh. Olsa.
Your weakness is becoming crystal clear, Rockface.
Ne oluyor? Evet.
Put me in, coach!
Evet, adam bayağı bir küçüldü. Benim boyumda bir şey artık.
Ah! Hey, that's fighting words!
Vah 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 vah. Vah. İşte böyle yok olursun. Karşıma çıkmayın diyorum.
Woohoo! No more Mister Too Bad X got.
Benim uzaylılarımıza, benim, benim uzaylıma şey yapamazsınız. Karşı koyamazsınız. Şans.
Lucky me!
Bir dahakine can. Evet ya, ben de kasabaya özlemiştim. Zaten kasabada satıcıyla benim bir işim var. Harita alacağım. Yani satıcı... Uy. Şimşek hızla oraya varmam saniyeler sürecek evet arkadaşlar. Çünkü aslında yardım etmeyeceğim ya.
Hey, monsters nearby!
Sana zaten ilk videomda yardım etmiştim. Aa, İnşallah nehire düşme. Evet. Arkadaşlar sonunda ya şu karlı yerlerden bıkmıştım zaten. Hep karlı yerlerdi ya. Nasıl bir yerde orası? Ya biraz da kasabaya dönelim yani. Yo, burası kasaba değil ki. Yoksa şok kaya mı? Bir dakika. Gel bakayım. Fuu! Niye olmadın ya? Hoppa. Arkadaşım niye ortalıkta insan yok ya? Şehir burası. Kasabada daha çok insan var vallahi.
You may be fast, but I'm faster.
Burası zaten kasaba mı anlamadım ki. Kasaba mıdır, şehir midir? Hatırlamıyorum. Yani kasabaya dönelim. Uu, parti mi var ya içeride? Bir sürü ses geliyor.
Hey kid, any I found these super.
Selamünaleyküm.
Why? Oh, thanks for the scoop, Air.
Arkadaşlar ben İngilizce bilmiyorum. Benimle konuşmayın. İçeri mi gireceğim?
Why? These do look familiar.
Evet arkadaşlar, şimdi ne zaman yapıyoruz bunları?
Oh,
Bu işaretleri ne zaman bulacağız? Bir sonraki videoda kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet, Allah'a emanet olun. Bay bay.